Trabzon'un Araklı ilçesinde dün sahilde cep telefonuyla fırtınada dalgaları çekmeye çalışan on yedi yaşındaki genç az kalsın dalgalara kapılarak canından oluyordu. Ayaz Ali Kethüda, sosyal medyada resim ve görüntü paylaşmak için arkadaşıyla birlikte fırtınada dalgaları çekmeye Araklı ilçe sahiline gitti. Burada görüntü ve resim almaya başlayan Kethüda, bir anda gelen dalgayla neye uğradığını şaşırdı. Dengesini kaybederek yere düşen ve büyük korku ve panik yaşayan Ayaz Ali Kethüda, ardından hemen ayağa kalkarak Kamelya'daki arkadaşının yanına gitti. O anlar çevredeki başka bir vatandaşın cep telefonu kameralarına yansıdı. Araklı ilçesinde bir berber dükkanında çırak olarak çalışan Ayaz Ali Kethüda, yaşadığı o korku dolu anları anlatarak, "Video çekerken ayaklarım birden yerden kesildi. O sırada bulutlara odaklandım, denizi görmedim. Bir anda boyumu aşan dalga çıktı. Artık ben gittim diye düşündüm. Dalga beni vurunca takla attım. Sonra tekrar dönüp ustamın emaneti olan bisikleti dalgalar arasından alıp oradan çıkıp dükkana geldim" dedi.
Dalga vurduğu anda abi ben şimdi telefonla video çekiyordum. Böyle odaklandım bulutlara. Tam o ara bulutlara odaklandım, denizi görmedim. Baktım boyumdan beş on tane dalga çıktı. Dedim tamam dedim, ben gittim. Arkamı döndüm. O çardak Allah'tan benim dalgayı yavaşlattı yani, çardağın arkasındaydım, o kırık çardağın. Öyle dalga bana vurdu. Ben zaten böyle takla attım, düştüm yere, telefon böyle. Öyle kalktım gittim, sonra döndüm bir daha bisikleti aldım ustamın diye, emanet diye. Sonra dükkana geldim. Ustam ne oldu dedi. Dedim abi dedim dalga beni denize düşürecekti az daha. Bisiklet nerede diye sordu bana ilk başta. <laughs> Sana bir şey olur, olursa olsun bisiklet nerede dedi bana. Ben de öyle bisikleti gösterdim. Böyle oldu olaylar.